Yaptık.
Turşu orada mı?
He.
Çok güzel soru. Ben çok güzel bir şekilde düştüm. Şu an hiçbir şey hatırlamıyorum şef, biliyor musun? Videoya bakıp
Alacağım ben. Hemen.
Abi biz kaç?
Evet, son günlerde sosyal medyaya düşen turşu tankındaki kötü görüntülerle ilgili olarak bakanlığımız anında reaksiyon göstererek harekete geçmişti. Bakanlığımız görüntünün çekildiği yeri takip ederek güvenlik güçlerinden de faydalanarak ilimizde olduğunu tespit etti ve bize bildirdi. Bunun üzerine hem ilçe müdürlüğümüz hem de Gıda ve Yem Şube Müdürlüğümüzün ilgili kontrolör ekipleriyle beraber intikal ettik. Burada da şu anda işletmeyle ve ilgili personelle ilgili idari işlemleri gerçekleştirdik. İşletme mühürlenmiş vaziyette, faaliyeti durduruldu. beş bin dokuz yüz doksan altı sayılı kanun kapsamında da idari para cezaları ayrıyeten uygulandı ve aynı zamanda gerek işletme hakkında gerekse de görüntülere konu olan kişi hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunmuş vaziyette. İlgili süreç adli makamlar tarafından sürdürülecek. Bakanlığımız bu konuda çok hassas. Sayın Bakanımız talimatlandırdı ve biz e, tespit edilen işletmeye gelerek yapılması gereken tüm işletmeleri, işlemleri gerçekleştirdik. Vatandaşımız müsterih olsun. Bakanlığımız çok büyük hassasiyetle gıda ve gıda işletmeleriyle ilgili süreçleri takip etmekte ve bu konuda da hiçbir şekilde boşluğa ve e, sorunlara meydan vermemekte. Burada da e, tespit edilen e, tüm sorunlar ve konuyla ilgili e, işlemler gerçekleştirilmiş vaziyette. Start yarış başladı. Bu varilin içine girmişti ya şunu.
Öndekilerden bir tanesiymiş.
Yok, meşhur varil en baştakiymiş.
En başta.
En başta.
Allah Allah. Tabii bu şey zaten e, önceden olmuş olan. Dolayısıyla bu bidonun içine girip işte oradan şey yapmış.
Alayım ben.
Boşaltılmış. Boşaltılırken zaten.
Nasıl yapılmaya?